Herkese merhabalar. Bugün size Polonya'da elektronik fiyatlarını videosunu çekeceğim. Öncelikle söylemeliyim ki Türkiye'de olduğu gibi burada da internet fiyatları her alette daha ucuz, daha uygun. Burada ayrıca etiketlerin yanında basit indirimler yok. Böyle yazıyla indirimleri var, anlatıyorlar. Bazılarında anlamıyorum yani. Ben direkt size etiket fiyatlarını göstereceğim. Gerekli gereksiz ne varsa çekeceğim. İstediğiniz kısmını izlersiniz. Fazla uzatmadan başlayalım. Şöyle küçük bir air fryer, tek kişilik 240 zloty. Şu bir tık daha büyük ama markası şöyle. Bunun da fiyatı 280 zloty. Burada Tefal'in bir fritözü var. Bu bir air fryer değil. Ama yine bunda da birçok şey yapılıyor. Bayağı sağlam bir şey görünüyor. Fiyatı 345 zloty. Tefal'in sağlam bir air fryer'ı var. Bu bayağı iyi. Tamamen elektronik. Bunun fiyatı 600 zloty ve burada babalar var. Babalar burada Philips'in bayağı büyük bir şey bu. Bunun fiyatı da 1400 zloty. Ve Samsung fırınlara geldik. Şöyle 3300'e de var. 1600'e de var. Bu fırınların farklarını bilmiyorum. Burada Beko'nun fırını var. Şöyle. Fiyatı 1150 zloty. Yine Beko'nun şöyle elektronik ocağı var. 1000 zloty. Normal eski tip dörtlü ocakta 430 zloty. Evet, burada mikrodalga fırınlar var. Şu çok şıkmış. Ayna gibi. 360 zloty. Burada LG'ninki var. Bu da 590 zloty. Modeller böyle. Yine bir bestseller Amica. 384 zloty. Burada da bulaşık makineleri var. Şöyle en ucuz Beko'dan. Şöyle fiyatları başlıyor. Artıyor gittikçe. Bosch. Beko yine 1300. Beko'lar burada ucuz benim anladığım kadarıyla. Bosch var şöyle. Yine 1800 zloty. Fiyatlar bu aralıklarda. Bir sürü model var. Ve benim hoşuma giden başka bir şey de buzdolapları. Özellikle siyah buzdolapları mükemmel duruyor burada gerçekten. Şöyle siyah iki kapılı LG'nin bir modeli 4700 zloty. Ortalama bir maaştan daha fazla neredeyse ama iyi yani. Şurada mesela bestseller demiş buraya. Samsung'un tabii ki de harika bir modeli var. Şuradan su, buz vesaire alabildiğiniz bir model. İçme suyu, her şey bedavaya geliyor bu buzdolabını aldığınız zaman. İçine de bakalım. Açılırsa. İçi de bu şekilde. Çok farklı <laughs> bir yapısı olduğu için çok da kurcalamak istemiyorum. Burada da normal modeller var. Tek kapılı. Yine siyah güzel. Yine buzluğu olan bir Samsung buzdolabı 2700 zloty. Yine Beko'nunki 2300. Bunlar yine çok şıklar. Böyle içini de gösterelim.
Bence gayet şık. Tek kişi eve çıkacaklar için mesela şurada 830 zloty'lik bir buzdolabı var. Küçük mini buzdolabı. Ben 2 sene bununla geçindim. Gayet de iş görüyor. Burada 770 zloty olanı var. Kendi marka. Beko yine 800 zloty. Ve televizyonlara geldik. Kocaman 190 santim diyor. Bunun fiyatı 5500 zloty. Huawei'inki burada 3000 zloty. Samsung'un ideal boyutta bir modeli var. 4K'ymış. Zaten çoğu 4K da. 4300 399 zloty Samsung. Özellikleri de şöyle göstereyim. Anlayanları vardır. Şurada başka bir modeller var. LG'nin kocaman. Bayağı güzel duruyor. 9000 zloty neredeyse. Şurada efsane bir model var. 8000 bile değil. Diğerlerinden çok daha iyi duruyor. Burada gördüğüm en büyük model bu şu ana kadar. Bunların artık santimlerini de yazmıyorlar. Bilmiyorum, 3 metre falan, 2,5 metre falan herhalde. Fiyatı 12.800 zloty. Oo, burada fiyatının neden bu kadar ucuz olduğunu anlamadığım kocaman bir Philips var. Hem boyutu çok büyük, hem görüntüsü mükemmel, hem de 6000 zloty diyor. Herhalde televizyon meraklısı olsam alacağım bilgisayar televizyon bu olurdu. Resmen gerçek gibi ya. Daha ideal insancı televizyonlara gelelim. Şu mesela Motorola'nın 1800 1750 zloty. Yine güzel bir televizyon. Görüntüsü çok güzel. 1700 zloty. Ucuz aslında. Bir tık daha küçük modellere geldiğimiz zaman da 1400'lere, hatta 1000 zloty'lere kadar düşüyor. 780 zloty televizyon var. Hatta 600'e de var. Huawei'nin böyle çok ucuz telefonları var. Markalar, modellerini hiç anlamıyorum ama 800-700 zloty'ye. Xiaomi'nin hatta 500'e var. Xiaomi 12 Pro 4380 zloty. Benim bildiğim kadarıyla güzel bir model. Huawei Mate 50 Pro 5400 zloty, 5350 zloty. İyi model olduğunu düşünüyorum çünkü çok pahalı diğerlerine göre. Hatta yani şöyle Nova Y70 900 zloty bile değilken bu bayağı pahalı. Burada Samsung S22 Plus var. 4600 zloty. Yanında da Watch 4 varmış klasik. 1800 zloty. Ve iPhone'a geldik. iPhone'da 14 Plus 5700, 14 Pro 6500 ve 14 Pro Max 7200 zloty.
iPhone 13'te 4200. Şurada da Redmi Note 11 var. Fiyatı 900 zloty. Redmi Note 10 Pro var. 1200 zloty. iPhone 14 var. 128 GB'lık 5150 zloty. Scooter'lar var. 2000 zloty. 1400 zloty. Bence çok ucuz. Çok kullanışlı bir şey sonuçta. 2100 zloty, 2100 zloty. Şu iki ayaklı model var. 1080. Şimdi de dronlara geldik. Hiç anlamıyorum ama göstereceğim modelleri. Böyle efsane görüntülü bir DJI'ın 8600 zloty. Çok pahalı değil mi? Bir küçüğü 5500, 4400. Yine 5000. Şöyle göstereyim ben de. Şurada VR'lısı var. Bu bayağı iyi aslında. Eğlenceli olabilir. Bu 3000'lere de düşüyorlar. Muhtemelen bunlar da güzeldir. Bestseller diyor. DJI sonuçta. Burada minik var bir tane. Gimbal'lar var. İnşallah ileride almam gerekir. 850 zloty. DJI bu. DJI zaten benim bildiğim kadarıyla en pahalı marka bu işlerde. Emin olmasam da. Bu ne bilmiyorum. Acayip bir şey. Fiyatını göstereyim, bilen vardır. Tripodlar var. İnanılmaz ucuzlar abi. Şu gördüğünüz model mesela 95 zloty diyor. Şu profesyoneller bile 300, 150, 300, 140. Burada çantalar var. 180, 140. Projeksiyonlar var. Burada 2000'den başlıyor. 3000, 4000 diye gidiyor. Meraklısı için burada plaklar var. Şöyle modeller de var. Daha modernler. Ve burada daha da acayip modellere geldik. <laughs> Şöyle gördüğünüz düğün salonu modeli gibi bir şey. 2700 değil 2350 zloty olmuş. İndirime girmiş. Onun bir küçüğü var. Bunun fiyatı 1800 zloty bile değil. Burada çok büyük var. Hızlıca çok hoşuma gitti bazı modelleri. Alarmlar var. Şöyle küçük 130-100 zloty civarında. Burada büyük kulaklıklara geldik. 120 zloty'de de var. 60 zloty'ye de var. 90, 160. Bir sürü modeli var. Şöyle kulaklıklar var. 80 zloty, 70 zloty. JBL'in var mesela. 110 zloty. Sony'nin 110 zloty. Fiyatlar çok pahalı değil. JBL yine. JBL el hoparlörleri 480 zloty. 500 zloty. Şunlar var başka markalar.
Böyle büyük bir şey var mesela. Çok büyük ama 130 zloty. Burada Huawei'in kulaklıkları var. 200'den başlıyor. 350. Bunların zloty olması çok iyi. Şurada bir tane var. Şu ikisi çok pahalı. FreeBuds'lar. 800 zloty. Onun dışındakiler 300-200 zloty civarı. Saatler de bu şekilde. 1000, 1100. Bunlar Huawei. 1600, 800. Huawei'in smartwatch bilmem ne modeli 1400 zloty. Xiaomi'nin muhtemelen ucuz bir modeli 340. Benim burada müthiş ilgili olduğum bir alan var. Böyle çok hayal ettiğim kahve makineleri. Düşürmeyelim şimdi de. Philips'in şu şahane modeli 2900 zloty. Şurada var yine Philips'in 1800 zloty'ye var. Burada yine Philips 2100, 2200. Şurada bir sürü model var. Saeco var mesela. Bu çok pahalıymış. 4000 zloty. Yani çoğu telefondan pahalı. Ki olsun zaten, şuna bak. DeLonghi'nin var mesela. 4400. Burada Siemens'ler var. Siemens'ler anladığım kadarıyla burada biraz pahalı. 3500. En ucuz Siemens bunlar. Arkada 8000'lik bir model var. Onu da göstereyim. Şu 2900. Burada 8000'lik bir model var. Şimdiye kadar gördüğüm en pahalısı bu. Ve <laughs> hiç cafcaflı da durmuyor. Bilmiyorum niye böyle. Kettle'lar var. Pardon. Filtre kahve makineleri var. Muhtemelen bunlardan bir tane alacağım. Şu Ok markası nerede bilmiyorum ama burada Beko var. 130 zloty. Zelmer'in 150 zloty. Philips'in 300 zloty. Severin 600. Böyle gidiyor. Küçük tost makineleri var. 140'lardan başlıyor. Çok farklı modeller olmak üzere 200, 250 diye gidiyor. Burada bir meyve sıkacağı var mesela. Philips'in 400 zloty. Şöyle. Şöyle bir tane olanı da 250 zloty. Şu da yine 400 zloty. Şurada böyle mikserler var. 240 zloty. Küçükleri 250, 200. Minikleri 70. Şöyle bir takımı 280 yine. Evet, şöyle ucuz notebooklardan, laptoplardan başlayalım dedim. Şurada HP'nin bir modeli var, 2500 zloty.
Özellikleri burada. Durdurup bakabilirsiniz. Yine bir Asus var. 1400 zloty küçük model. Huawei MateBook'lar var. 3800 zloty. Küçük notebook bunlar ama kaliteliler. Asus'un şöyle bir 16.7 inçlik bir modeli var. Fiyatı 3100 zloty. Burada i5 11. nesil bir Lenovo var. 8 GB RAM'li. Çok güzel, baya büyük. 17.3 inç. Fiyatı yine 3000 zloty. Burada fareler, mouse'lar var. Yine 80-100 küsürlerden başlıyor. 40'lara 30'lara kadar düşüyor. Bunlar da çamaşır makineleri. Samsung'un 2750, 1900. Aradaki farkları hiç bilmiyorum gençler. Ama iyisiyle kötüsü aşağı yukarı 1800 ile 2800 arası değişiyor. Elektrik süpürgeleri var burada da. Burada küçük bir tane var 200'e. 210'a. Şöyle Amica'nın var 300 zloty. Beko'nun 289. Bunlar küçük. Şu daha ideal büyük bir boy. Bu da 300 zloty. Çok lazım değil de hani merak eden olur ya. Şu elektronik diş fırçalarını göstereceğim size. Modeller şöyle gidiyor. Fiyatları da 140 zloty, 300 zloty. Şu hayvan gibi olan 300 zloty. Bayağı pahalıları da var, idealleri de var. Şimdi bir de buraya tıraş makinesi merak edenler olacaktır. Şöyle bir model 73 zloty. Bestseller diyor. Bu 100 zloty. Bunların muhtemelen başlıkları falan vardır. Ha, bu zaten şuradan şeymiş. Uzatmalıymış. Güzel bir modele benziyor. Şöyle bir şey var yine renkli 180. Braun'un var. Braun'unki 230 zloty. Burada robotlar var. iRobotlar. Hemen bakalım. Bestseller'mış şu. 1800 zloty. Tefal'inki var. Yine 2000 zloty. Başka bir iRobot. Fiyatı 1000 zloty. Xiaomi'ninki var burada. Modelini bilmiyorum. Çok anlamıyorum. 1400 zloty. Burada Roomba'nın i5 modeli var. iRobot 1350 zloty. Burada ayaklı süpürgeler var. Şöyle modeller. Fiyatları 260. Şununki 390. Şu daha da pahalı. Beko'nun 500 zloty. Böyle gidiyorlar. Burada bonus olarak bir tane Hyundai'nin i30 modeli 8000, pardon <laughs> 8 diyorum. 87.700 zloty. Böyle bir şey. Elimden geldiğince bütün gerekli gereksiz her şeyi çekmeye çalıştım. Bazı modellerin önünde çok kalabalık vardı. Onları çekemedim. Mesela iPhone iPhone diyorum. Apple MacBook Pro 16 inç'in fiyatını söyleyeyim. 12.500 zloty'ydi. Onun dışında çoğu şeyi çekmeye çalıştım hızlı. Bazılarını hızlı geçtim. Umarım yeterli olmuştur. Bir de şöyle bir şey var. Aslında indirimler var bazılarında. Ama indirimi lehçe ve fiyatlardan ziyade yanlarında böyle kağıt, farklı bir kağıtla yazdıkları için anlamıyorum. O yüzden o indirimlerden bahsedemedim. Normal fiyatlarını gösterdim size.